Ben aldım düşüyor veya ben sattım çıkıyor, sürekli zarar ediyorum stresine son. Borsa, dolar, altın, gümüş ve kripto paralar hakkında son dakika anlık en güncel yorum, analiz ve stratejiler. Değerli arkadaşlar merhabalar, tekrar iyi bayramlar diliyorum herkese. Evet, bu videomuzun konu başlığı dolar olacaktır. Daha doğrusu ne olacak bu doların hali e, şeklindeki e, soruya cevap aramaya çalışacağız. Efendim e, seçimler dedik, birinci tur, ikinci tur, ardından seçimler sonrasında nasıl bir ekonomik düzen ve mevcut problemlerimize nasıl bir çözüm üretilir, dolar nasıl dizginlenir, cari açık nasıl giderilir, enflasyon nasıl düşürülecek şeklindeki sorular içerisinde bulunurken ardından yirmi iki Haziran tarihinde gözler Merkez Bankası'nın toplantısına, para kurulu toplantısına çevrilmişti. Beklenti faizlerin ciddi oranda artırılması, doların bu şekilde dizginlenmesi, enflasyonun düşürülmesi yönünde önemli bir adımın atılmasıydı. Malumunuz yabancılar yüzde kırklara varan bir faiz artışının söz konusu olabileceğini dahi beklerken e, ve bu e, aşamada Sayın Başkan, Cumhurbaşkanı e, ekonomi kurmaylarına yetki verildiğini, mevcut durumun kabullenildiğini ve bir şekilde belli bir müdahalenin yapılabilmesi hususunda yolun açıldığına dair bir takım işaretler vermiş olsa da gördük ki ne Sayın Mehmet Şimşek'in ne de Sayın Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan'ın eli yeteri kadar e, açık durumda değil, serbest durumda değil, sadece altı yüz elli baz puanlık bir faiz artışıyla yüzde on beş seviyesine getirilen bir politika faizi e, ile karşı karşıyayız. Ve bu tarihten itibaren dolar T L'nin yüzde on civarında bir artışa maruz olduğunu veya dolar T L'nin yüzde onlar civarında bir değer kaybı yaşadığına tanık olduk. Burada arkadaşlar tabii ki yeni soru ise bayramdan sonra durum ne olacak veya önümüzdeki günlerde dolar nereye kadar yükselecek şeklinde. Kıymetli arkadaşlar, ilk evvela söylemek istediğim husus şudur ki, Merkez Bankası ve de e, Maliye Bakanı olarak göreve getirilmiş olan iki ithal şahıs, yani ikisi de yurt dışından geldi. Bu şahısların ben maalesef ve maalesef ki ülkemizdeki sorunları tam anlamıyla kavrayabildikleri kanaatinde değilim. Yani e, kanayan yaraya değil de farklı noktalardan, dolambaçlı yollardan bir şekilde durumu idare etmek mealinden bir adım atma, bir çözüm üretme çabası içerisinde olduklarını net olarak görmekteyiz. Çünkü neredeyse e, seçimler ardından, e, ikinci tur seçimleri ardından bir aylık süre geçmiş durumda. Neredeyse havanda su dövüldü diyebileceğimiz şekilde Doğru düzgün bir adım atılabilmiş değil. Dostlar alışverişte görsün misali altı yüz elli puanlık bir faiz artışı. Efendim işte banka genel müdürleriyle yapılan görüşmeler, şunlar bunlar ama hiç kimse vaziyetten veyahut da çözümün ne olacağına dair bir e, umuttan bahsedemiyor. Hele hele bankacılarla Sayın Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın yapmış olduğu görüşmede herhangi bir sunum yapmamış olması, bir nevi bankaların toksik varlıklar diye adlandırdığımız ve daha önceleri hazine tarafından kendilerine çok ucuz faizlerle dayatılmış diyeceğim e, bonolarla ilgili hiçbir açıklamada bulunmamış olması, bu konuda soru dahi almamış olması ve bana isteklerinizi yazılı olarak bildirin şeklindeki bir tavır içerisinde olması, zannediyorum ki arkadaşlar benim gibi sizler de aynı kanaattesiniz, konuya yeterince hakim olmadığını göstermekte. Evet, hal böyle olunca da dolar tabii ki etkili bir müdahalenin olmayışı gereği aynı zamanda Merkez Bankası ve hazinenin de dolara dizginlemek ve ona müdahale etmek noktasındaki sıkılaştırma politikalarını yavaşlatmış olması da dolardaki e, bu hareketliliğin en önemli sebepleri içerisinde. Zira Londra piyasalarında biz T L'ye eksi faiz teklif ediyoruz. Yani yabancıya diyoruz ki gel dolarını boz ve T L al, sana da eksi faiz yani ekstra bir maliyet yüklemeyeceğiz diyoruz. Buna rağmen gelip de T L almıyor yabancı. Şimdi arkadaşlar bütün bu söylemler paralelinde cari açık nasıl kapanacak? Enflasyon nasıl bu doların bu seyri e, mukabilinde nasıl düşecek? Bunların hepsi ciddi soru işaretleri. Bankaların kafasında herhangi bir çözüm olmadığı için önemli soru işaretleri var. Kredi veremiyorlar, maliyetler çok yüksek. Hatta ve hatta bu seviyelerden kredi vermek yerine belki de dövizde kalmayı tercih ediyorlar. Ve yine değerli arkadaşlar, politika faizlerinin bu kadar ciddi şekilde e, yükseltilebilme beklentisinin varlığına rağmen şu an içinde bulunduğumuz tabloyu biz kademeli olarak faizleri artıracağız şeklinde izah etmek ise önümüzdeki süreç içerisinde belki iki yüz elli iki yüz elli yani yüzde yirmilere ulaşacak olan bir faiz artışını e, seviyesini gündeme getirecek şeklindeki bir düşüncenin de ön plana çıkmasını sağlıyor. Anlaşılan o ki yerel seçimlere kadar durumu idare etmek niteliğinde bir tablo mevcut olacak gibi görünüyor. Bu ahvali şeriat dahilinde dolar ne olacak arkadaşlar? Kademeli bir şekilde yükselişini devam ettiriyor. Bayramın üçüncü gün veya haftanın son günü itibariyle yurt dışı piyasalar nezdinde, yurt dışındaki sığ piyasalar nezdinde, T L'nin yüzüne bakılmadığı piyasalar nezdinde dolar yirmi altı virgül sıfır altı seviyesinde e, bulunuyor. Yine Euro T L'nin ise <clears throat> yirmi sekiz elliler seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Dünya genelinde dolar endeksinde hafif bir gerileme var ki dolar endeksinin hareketlilik arz edebilmesi için şurada görmekte olduğunuz gibi yüz dört seviyesinin üzerine çıkması gerekecektir. Ama Euro dolar paritesinde ise yukarı yönlü bir eğilim var. Euro değer kazanmakta, bir on seviyelerine doğru hareketliliğini devam ettiriyor ve yine yurt dışı endeksleri olumlu bir seyir içerisinde. Peki arkadaşlar, gelelim doların e, teknik durumuna. Evet, biliyorum diyeceksiniz ki efendim dolarda teknik mi kaldı? Haklısınız. Dolar şu anda teknik kriterlerden ziyade haberler veyahut da ekonomik politikalar, ekonomi kurmaylarının söylemleri dahilinde bir e, hareketlilik içerisinde, bir seyir içerisinde ama biz yine de e, elimizde hiçbir argüman olmadan kimin ne diyeceğini veya ne yapacağını bilmez iken bu durumda teknik kriterlere de bakmamızda bir sakınca olmayacağı görüşündeyim. Evet arkadaşlar, teknik sistem, yani formüle dayalı teknik sistem, belli form, bir formülün e, gerekli şartlar oluştuğu zaman yansıtmış olduğu alım sinyali veya satış sinyali şeklinde ifade ettiğimiz teknik sinyal, şurada görmekte olduğunuz gibi benim tabi takip etmiş olduğum teknik sistem arkadaşlar on sekiz virgül altmış seviyesinden e, hareketliliğin başlamış olduğunu ve bu hareketliliğin e, devam edeceğini ifade etmiş ve gördüğünüz gibi yirmi altı yirmi beşlerin görülmesi evresine kadar da hiç sat sinyalini yakmamış. Buradan arkadaşlar ayrılıyorum ve şurada görmekte olduğunuz grafiğim ise Fibonacci kriterleriyle çizilmiş olan bir grafiktir ve Fibonacci kriterlerinin farklı bir yorumuna dayalı en dip ve en tepe noktalar değil, e, belli e, şablona oturacak şekilde bir mimari ile çizilmiş olan bir e, grafiktir. Ve burada görmekte olduğunuz gibi şurada arkadaşlar dolar T L'nin görmüş olduğu on sekiz virgül elli seviyesinden itibaren başlayan hareketlilik, şurada bir direnç noktası oluşmuş yirmi bir on beşte, ardından şu seviyenin aşılmasıyla yirmi üç otuzlarda bir destek konumu oluşmuş ve yine yirmi dört seksen iki seviyesi aynı şekilde ve şu anda yirmi altı yirmi beş seviyesi olarak görmüş olduğumuz direnci zorluyoruz ve bu dirence çok yakın bir seviyedeyiz. Buranın aşılması durumunda kıymetli arkadaşlar yirmi sekiz yirmi seviyesi karşımıza çıkacak ve buranın da geçilmesi, buranın da destek olması durumunda ise otuz bir yirmi iki, otuz bir otuz iki aralığı gündeme gelebilecektir ilk etap itibariyle.
Efendim bu seviyelere kadar yükseliş olur mu? Olmaması için bir neden var mı şu anda? Hayır, yok. Çünkü bir çözüm üretilmiyor. Şartlar bu şekliyle kaldığı zaman bir çözüm üretilmediği bu süreç içerisinde kademeli olarak dolarda artış devam ediyorsa benzer olarak kademeli artışın devam etmesi beklenir. Çünkü şartlar aynı. Bir çözüm ortaya konamıyor. Efendim Merkez Bankası e, dolara müdahaleyi durdurdu şu anda e, veya yüklü miktarda bir müdahalede bulunmuyor şeklindeki yaklaşım da doğrudur. Ama bu hiç bulunmayacağı anlamına gelmez. Onların kafasında ne olduğunu bilmiyoruz. yirmi dokuzlarda mı yoksa otuz seviyesini mi bir çıpa olarak kabul ediyor bilmiyoruz. İşte belli bir noktaya geldiği zaman illaki bir müdahale çabası gündeme gelmeli. Yoksa böylesine öne açık bir ortamda doların nereye gideceğini kestirmek mümkün değil. Ca- çok affedersiniz, cari açığın nerelere ulaşabileceğini kestirmek mümkün değil vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar dedik ki yirmi altı virgül yirmi beş seviyesinin üzerine yerleşen ve bu seviyenin aşağısına gelmek istemeyen bir dolar seyriyle karşı karşıya kalır isek yirmi sekiz yirmi seviyesi hedef konumuna geliyor. Zira e, Merkez Bankası kararı öncesinde yapmış olduğum bir analizde e, doların yirmi altı yirmi yedi seviyelerine doğru bir hareketlilik yaşayabileceği ve bu evrede ise bir şekilde yabancıların yüksek seviyelerdeki dolar kurundan istifade ederek dolar bozup Türkiye'deki faiz, borsa gibi daha avantajlı olabilecek enstrümanlara yönelebileceğinden bahsetmiştim. Ama buradaki ana beklenti Merkez Bankası'nın ve Maliye Bakanlığı'nın çok kararlı bir şekilde biz enflasyonla mücadele edeceğiz, doları dizginleyeceğiz ve bununla ilgili olarak da gerekli şu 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 adımları atıyoruz diye oldukça iddialı söylemlerde bulunmasını beklerdim ama bir nevi dağ fare doğurdu. Bankaların işte bazı yapısal e, durumlarıyla ilgili olarak dostlar alışverişte görülsün misali bir takım indirimler, şunlar bunlar zorunlu karşılık oranlarında veyahut da e, efendim e, tutmak zorunda oldukları menkul kıymet miktarları hususunda bir takım gevşemeler yarattılar ama bunlar e, yaraya merhem olacak durum değil. Bankaların en büyük ihtiyacı kesinlikle ve kesinlikle ellerindeki toksik varlık olarak ifade etmiş olduğumuz ucuzdan dayatılmış olan hazine bonolarına bir çözüm üretilmesi. Artık bu süper bono ile mi olur, başka türlü bir şekilde mi olur onu bilemiyorum. Evet, bunun ötesinde arkadaşlar yirmi sekiz yirmi seviyesinin aşılması durumunda otuz seviyesini psikolojik bir direnç olarak görelim ama otuz bir yirmilere kadar da e, dolar T L'nin e, yukarı yönlü eğilimini devam ettirebilmesi teknik bir potansiyel olarak görülmekte.
Peki arkadaşlar, bu grafiğim ne diyor? Bu grafiği ben aylardır sizinle paylaşıyorum ve bir nokta yirmilik e, kanallar halinde dolar T L yükselişini devam ettiriyor. Yani her kanal arası yaklaşık bir nokta yirmi seviyesine tekabül etmekte. yirmi beş virgül sıfır dört seviyesinde olduğumuz evrede yirmi altı yirmilere doğru, yirmi altı yirmi beşlere doğru bir atağın olabileceğini ve kanalın üst bandının burası olduğunu vurgulamıştım. Bu sebepten dolayı da yirmi altı yirmi yedi aralığına doğru bir atak olabilir ama sağlıklı kararlar alınırsa buradan belki bir miktar bir dizginlenme olabilir ifadelerim bulunuyordu önceki videolarımda. Ancak şu anda yirmi altı yirmi beş seviyesindeki kanalın da aşılmak hususunda bir gayretlilik içerisinde olduğunu görüyorum ki eğer bu kanalda aşılacak olur ise bir sonraki kanal yirmi yedi kırk beş olacaktır. Bir süre yirmi yedi kırk beş yirmi altı yirmi beş arasında bir oyalanma olabilir. yirmi altı yirmi beş destek, yirmi yedi kırk beş direnç şeklinde, ardından da yirmi sekiz yirmiye, yirmi sekiz elliye doğru bir hareketlilik gündeme gelebilir değerli arkadaşlar. Evet, e, bu grafiğim ise aylık bir grafik arkadaşlar. otuz bir yirmilere doğru bir yükseliş potansiyelinin söz konusu olabileceğini ifade etmiştim. Yine buradaki Fibonacci e, kriterim de dokuz seksen beş seviyesinden başlayan bir yukarı yönlü hareketliliğin oluşturmuş olduğu bir çizimdir. Bu da arkadaşlar otuz bir nokta on yedi, otuz bir yirmi diyelim. Bu seviyeyi hedef olarak gösteriyor. yirmi altı virgül yirmi beş seviyesinin aşağısında kalmayan, bu seviyeyi destek konumuna getiren bir dolar için artık otuzlu seviyeleri konuşmak teknik anlamda mümkün olacaktır. Ama bir kere daha ifade ediyorum ki, bir kere daha ifade ediyorum ki Merkez Bankası Başkanı, e, pardon, e, Cumhurbaşkanı Danışmanı Sayın Cevdet Yılmaz ve yine e, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Merkez Bankası'nın yirmi iki Haziran tarihindeki kararı öncesinde Körfez'e gittiler ve açık ve net bir şekilde para arayışlarını dile getirdiler. Yani Mehmet Şimşek Türkiye'ye e, belli politikaları düzeltmek, belli e, sorunları gidermek amacıyla mı geldi? Yoksa yurt dışında vizyonu olan bir isim sıfatıyla yurt dışından Türkiye'ye para temin etmesi noktasında mı görevlendirildi? Bu da arkadaşlar akıllardaki son derece önemli sorulardan birisi. Bugüne kadar Körfez'den evet bir takım destekler bulundu ama onlar da belli bir noktaya kadar yardımcı olacaklardır. Velev ki Körfez'den belli bir miktar E, para bulunabildi, swap'la veya farklı bir şekilde bulunabildi ama sonuç ne olacak? Bizim otuz kırk milyar dolar civarında çok acil paraya ihtiyacımız bulunuyor. Bu miktarda bir paranın da Körfez'den veyahut da bir başka noktadan gelebilme olasılığını açıkçası çok yüksek göremiyorum.
Evet e, sevgili dostlar, aylık anlamda aylık anlamda görüntümüz de e, bu şekilde bulunurken ben aynı zamanda sizlere pivot değerlerimiz itibariyle de e, bazı bilgilerden e, bahsetmek istiyorum. Borsa pivot nokta com isimli sitemiz bayram süresince ücretsiz olacaktır. Tüm üyelerimizin incelemesine açıktır. Şimdi arkadaşlar bu sitemizin ana sayfasında bütün enstrümanların pivot yani denge değerleri ve bir sonraki hedefleri, ikinci, e, ikincil hedefleri, üçüncül hedefleri veriliyor. Burada arkadaşlar ben dolara gelmek istiyorum. Dolar için e, bu hafta itibariyle yirmi beş virgül seksen sekiz seviyesi destek noktası olarak, pivot denge noktası olarak kabul edilmiş, hesaplanmış. yirmi altı virgül elli iki. Burası geçilirse yirmi altı virgül seksen sekiz ve buranın da ardından yirmi yedi virgül elli bir seviyesi önemli hedefler olarak öngörülmüş. Destek noktamız ise, ilk destek noktamız ise önümüzdeki hafta için yirmi beş elli üç olarak görülüyor. Peki Temmuz ayı itibariyle durum neyi gösteriyor? yirmi dört elli yedi seviyesi, pardon yetmiş beş seviyesi dolar için denge noktası, pivot noktasıdır diyor. Bu seviyenin üzerinde kalındıkça yirmi sekiz seksen, buranın aşılması durumunda otuz yirmi sekiz ve sonrasında az önce sizlere ifade ettiğim otuz bir otuz bir elli aralığındaki e, direncin dahi ötesinde otuz dörtlü seviyeler dahi Temmuz ayında pivot sistem teknik kriterlerine göre hesaplanmış durumda. Peki sevgili arkadaşlar, ee, buradan da ayrılalım isterseniz. Daha doğrusu değerli dostlar, burada e, göstermem gereken bir önemli durum var ki viop kriterlerini de izlemenizde büyük yarar var. Bakınız dolar long diyorum. Dolarda şu anda Akbank e, anonim şirketinin e, son işlem günü itibariyle on dokuz bin kontrat, Bank of America'nın on bir bin yüz altmış iki kontrat long pozisyon açtığını görüyoruz. Diğer taraftan short pozisyon açanlara bakalım var mı acaba diye. Evet, İş Yatırım on altı bin, Finansbank on bir bin, on iki bin civarında short pozisyon açmışlar. Kümülatif dediğimiz, yani bütün vadeler itibariyle konuya bakmamız gerektiği zaman Ak Yatırım'ın iki yüz beş bin, Bank of America'nın yüz otuz bin civarında, yüz otuz bin yakınlarında, Deniz Yatırım'ın ise seksen iki bin kontrat civarında elinde long pozisyonu bulunuyormuş. Ve yine biz buradan e, short pozisyonlarda kimin üstünlüğü var diye bakalım. Akbank A Ş'nin dört yüz elli sekiz bin. Arkadaşlar bankaların ellerinde bulundurmuş olduğu long ve short pozisyonlarına çok da aşırı takılmamak gerekiyor. Çünkü bankalar kendilerini hedge etmek isteyebiliyorlar veyahut da aldıkları krediler, dağıttıkları kredileri hedge etmek isteyebiliyorlar. Bu anlamda da pozisyonlar önemli olabiliyor. Ama onun haricinde böylesi yüklü pozisyonlar var ama diğer taraftan Akbank A Ş'de e, günlük bazda veyahut da <clears throat> e, kısa vade, yakın vade anlamında daha farklı sonuçlar görebilmiştik. Şimdi değerli arkadaşlar, bu verileri mutlaka takip etmeliyiz. Bunların bizim için ehemmiyeti büyük olacaktır. Aylık bazdaki durumu arkadaşlar ifade ettik zaten. Bir de yıllık bazdaki duruma bakalım sevgili dostlar. Yıllık bazdaki duruma baktığımız zaman e, şu an içinde bulunduğumuz yıl itibariyle e, genel anlamda otuz bir e, otuz iki seviyelerini dikkate alabilecek şekilde bir pivot seviyemiz bulunuyor. Bir pivot direnç seviyemiz bulunuyor. Şayet bugünkü koşullar altında yılı değerlendirecek olursak yıl sonuna doğru otuz yedi otuz sekizli seviyelerin dahi gündeme gelme olasılığının mevcut olduğunu görmekteyiz. Yine sevgili arkadaşlar, E, Cuma günü itibariyle Bank of America'nın iki bin iki yüz yetmiş sekiz adet long pozisyon açtığını, Deniz Yatırım'ın iki bin kontrat civarında long pozisyon açtığını görüyorum. Temmuz vade, pardon, Ağustos vade itibariyle bu durum görülmekte. Ama Temmuz vadeye baktığımız zaman rakamlar biraz daha yüksek. Bakınız şöyle yaparsam daha sağlıklı anlaşılacak herhalde. Evet, üstteki arkadaşlar Temmuz vade, alttaki ise e, Ağustos vadedir. Temmuz vadede Akbank A Ş on dokuz bin kontrat civarında long pozisyon yapıyor ama diğer vadede iki bin üç yüz yetmiş bir adet e, short pozisyon yapıyor. Dolayısıyla bahsettiğim gibi arkadaşlar, kurumlar ve özellikle bankalar pozisyonlarını hedge etmek amacıyla işlem yapabiliyorlar. Bu konu mutlak surette bilgimiz dahilinde olmalı. Ama biz isterseniz Temmuz vade itibariyle Akbank'ın on dokuz bin, Bank of America'nın da on bir bin kontrat civarında long pozisyon yaptığını aklımızda tutmak suretiyle dolarla ilgili olarak analizimizi sonlandıralım. Arkadaşlar, ee, bugün veyahut da en geç yarın mutlak surette endeks ve de altınla ilgili olarak da Borsa İstanbul, Borsa İstanbul'un gidişatı, endeksin gidişatı, bayramdan sonra neler olabilir konusu ve altınla ilgili olarak ve aynı zamanda da gram altın ve ons altınla ilgili olarak da analizim olacak. E, hisse analizleri e, yapıyorum ikişerli gruplar halinde. Bu konuları da arkadaşlar yakından takip ederseniz zannediyorum ki e, faydasını göreceğiniz kanaatindeyim. Tekrar hoşça kalınız, iyi bayramlar diliyorum.